Ben kanser hastasıyım. Ayda bir kan tahlilleri yaptırıp ilacımı her ay almaktayım düzenli, düzenli olarak. Ama benim ilacımı Giresun'da Merve Eczanesi diye bir eczaneden adıma giriş yapılmış sisteme ilacım alınmış. Şu anda ben mağdurum. 5 günlük ilacım kalmış. Benim ilacım, ben Adana'dayım. Giresun'dan nasıl ilacım alınıyor ben bilmiyorum. Devlet büyüklerimden bana yardım elini uzatmasını bekliyorum. İlaçlarımın, mağduriyetimin giderilmesini istiyorum. Bunların da en, en yakın zamanda yakalanıp cezalandırılmasını istiyorum.
Siz nasıl öğrendiniz bu durumu?
Ben eczaneme gidip ayın 15'inde bunlar ilacı almış. Ben 16'sında eczaneme gittim ilacı almak için. İlacım alınmış. Ben almadım. Dediler Merve Eczanesi diye bir eczane almış dediler. Eczaneden giriş yapılmış. Ben bunu araştırdılar oradan SSK'dan. Giresun'dan Merve Eczanesi diye bir eczaneden almışlar. Ben bunun savcılığa da suç duyurusundan bulundum. Eczaneci benim kimliğimi neyi görmeden ilacımı nasıl veriyor? Bunun cezalandırılmasını istiyorum ve mağduriyetimin giderilmesini istiyorum.
Peki ilacınız yok, ne yapacaksınız?
İlacım yok. 5 günlük ilacım kaldı. <laughs> Kötü durumdayım. <laughs> Bilmiyorum ben, ilacım da yok. 5 günlük. Belki öleceğim ben. Yani bu olacak iş değil yani. Bu dolandırıcı mı, çete mi bunlar, ilaçlarımı aldılar. Bilmiyorum nasıl olacak. Daha fazla konuşacak bir şeyim yok. Antalya'da da oldu. Antalya'dan bu ay Nisan değil, o bir aydan Mart, Şubat, Mart'ta. Mart'ta da almışlardı. Tansel Eczanesi mi, Aydın Eczanesi mi oradan almışlardı. Bunu bulduk. Eczacı dedi şikayet etme, biz silelim. Sen mağduriyetini gider. Ben onu aldım ilacımı. Sildiler. Adana'dan aldım. Bunda Giresun'a gitmişler. Giresun'dan almışlar. Bu her ay böyle gidiyor. Ben nasıl yapacağım ben ilacım? 5 günlük kullanma ilacım kaldı. Ben de anlamadım. İki kişi geldi. TC'ni verdi. Biz ilaçlarını veriyoruz dediler. İlacı aldılar gittiler diyor. Ama dedi şeyleri var.
Görüntüleri var. Ben de suç duyurusunda bulunacağım. Ben dedim bunda sen suçlusun yani. Sen kimliğimi görmeden benim ilacımı nasıl veriyorsun? Bunda da ben size suç duyurusunda bulunacağım dedim. Sesini çıkartmadı, kapattı. Savcılığa gittim, eczacı odasına dilekçe verdim, SSK'ya verdim, Sağlık Bakanlığı'na bildirdim. Benim bir an evvel ilacımı giderilmesini, verilmesini istiyorum. Tek istediğim bu.
O ilaç olmazsa peki nasıl oluyor?
O ilacım olmasa kan değerlerim düşüyor. Ya ölebilirim ben o ilacım olmasa. Ben ondan ayakta duruyorum. Yalnız yaşıyorum, tek başıma yaşıyorum. Kimsem de yok. Bir an evvel bunun giderilmesini istiyorum. Mağduriyetimin giderilmesini istiyorum.
Ne kadarlık bir ilaçmış?
27 milyarlık ilaç. Yani 27 milyar yeni parayla, eski parayla 27 milyar. Bunu 2 aydan beri alıyor. Bu 30-30 olsa 60 milyarı bunlar dolandırıyor. Devleti dolandırıyor bunlar. Bir ilaç yüzünden bizi böyle mağdur ettiler. Bu çetelerin Allah belasını versin. İşte ben bu evde tek başıma yaşıyorum. Kimsem yok. Bu ilaçlarımı kullanmadığım sürece ben mağdurum. Tek başıma yaşıyorum. Ben bu ilacı kullanmazsam öleceğim. İlacımın bir an evvel mağduriyetimin giderilmesini istiyorum.